Eğer benim oynamam gerekirse, son çare ben olursam ben de çıkar oynarım. Çünkü her gün ben de antrenmana çıkıyorum zaten takımla. Qual posição você pode jogar?
Eu tenho que ser para organizar o jogo. Tenho que organizar o jogo todo. Não corro, mas <laughs> organizo.
Koşmadan takımı yönlendirecek, takımı organize edecek bir pozisyon.
Centrocampista. Não, são jogadores, já tenho treinado todos os dias.
Orta saha. Bizi bekleyen bir antrenman, önemli oyuncular, bahsettiğiniz oyuncular ve doğal olarak kaliteli oyuncularınızın eksikliği böyle takımlarda mutlaka ki hissedilir. Biz çok geniş bir kadroya sahibiz ama dengeli bir kadro oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bu anlamda yerine oynayacak oyuncuların, sakat oyuncuların yerine oynayacak oyuncuların onların eksikliğini kapatacağına inanıyorum. Ama tabii ki 3-4 tane sakatlık aynı anda gelince bu bizim üzerimizde biraz yük oluşturdu. Bunu da samimi bir şekilde söylemek lazım. Ama endişeli değilim. Endişeli olmaktan ziyade samimi bir şekilde söylüyorum ki ben inanıyorum oynayan oyuncularımız en iyi şekilde cevap verecektir. Bu kulübün isteklerine, bu taraftarın isteklerine, taraftarlarımızın da ama bize verecekleri güce ihtiyacımız var. Kaliteli, zorlu bir rakiple oynayacağız. Çok fazla çalışmamız, çok fazla mücadele etmemiz gerekecek yarın sahada. Ama onların da desteğiyle başaracağımıza inanıyorum. Então, a última vez que o Fenerbahçe jogou, como o treinador do Fenerbahçe agora, que jogou semifinais na última vez que jogou na Liga Europa.
Noutro clube. E as coisas foram.
Biz yarın bir final oynayacağız. Yarınki karşılaşmaya final olarak bakıyoruz. Molde ile karşılaşacağız ve Avrupa Ligi'ndeki ilk maçımıza çıkacağız. Bizim için en önemli karşılaşma, en önemli final şu anda Molde ile oynayacağımız karşılaşma. Bir sonraki karşılaşmamız. Başka bir kulübün çatısı altında ben daha önce Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşadım. Ve orada da bizim hedeflerimiz hep maç maç gitmekti. Biz hep maç maç değerlendirdik durumumuzu. Burada da kesinlikle farklı olmayacak. Bizim şu anda en zor rakibimiz bir sonraki rakibimizdir. Çünkü son derece kaliteli bir takımla oynayacağız ve bir sonraki rakibimiz olan Molde karşılaşmasına bu şekilde bakıyoruz biz. Maçları kazandıkça, yolunuza devam ettikçe hedeflerinizi belirlersiniz. Ben şimdiden aylar sonrası için hedef belirlemeye inanmıyorum. Bunu doğru bulmuyorum. Çok fazla sayıda yeni oyuncudan oluşan bir takımız ve hepimizin rüyası, hem oyuncularımın hem benim rüyam kupalar kazanmak. Biz buraya kupalar kazanmak için geldik ve hepimiz bunun hayalini kuruyoruz. Ama hepimiz maç maç bunu göstermek zorundayız. Kendimizi ispatlayarak yolumuza devam etmek zorundayız. İyi çalışmak mecburiyetimiz var bizim. Çünkü Avrupa Ligi'nde kolay hiçbir şey yok. Hiçbir şey kolay kazanılmıyor. Aynı zamanda Türkiye Ligi için de bu durum geçerli. Dediğim gibi maç maç değerimizi ispatlamaya çalışacağız. Eğer hak edersek, eğer ileri turlara gelmeyi başarırsak daha sonra daha uzun vadeli hedeflere hep birlikte bakacağız.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız sayfamızı takip edebilirsiniz.